Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, verdiğin her türlü nimet için sana şükürler olsun. Biz seni şu aciz halimizle nasıl övebilir? Sen kendini nasıl övdüysen öyle yücesin. Verdiğin ve vereceğin her türlü nimeti bizim için bereketli kıl. Bizi her türlü kötülükten koru. Rabbimiz tuttuğumuz oruçları kabul eyle. Bizi bu oruçlarımızın vesilesiyle cennete, gözlerin görmediği nimetlere ulaştır. Amin.